Evet, ben daha yeni eve geldim. Eşyalarımı falan işte yerli yerine koydum. Ee, arkadaşlar akımı çektim. Ama çok zor bir akımmış. Çok böyle istediğim gibi de olmadı. Bu arada sakın evde denemeyin. Ben başta evde denemek istedim. Ama her yer ıslandı. Yani çok az su çıkar falan zannediyorsanız yanılıyorsunuz. Çok fazla su çıkıyor. Yani on beş metre öteye bile sıçrayabilir sular. Sonra anne, anneniz, babanız ya da kim varsa gebertebilirsiniz. Yani o yüzden sakın evde denemeyin. Ee, dışarıda da yani ıslanacağınız göze alarak <laughs> deneyin. Yani her ne kadar tepenizde, çevrenizde dönüyor olsa da ıslanıyorsunuz yani. Öyle e, uyarı yapayım dedim size. Sakın evde denemeyin bakın. <laughs> Uyarıyorum. Ama tam istediğim gibi oldu mu olmadı dediğim gibi. Zaten videoyu izleyince görürsünüz.